Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir Çeşme'den sesleniyoruz. Yanımızda eğlence sektöründe faaliyetlerini gösteren Pınar Hanım ve Engin Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Pınar Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Engin Bey, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Pınar Hanım, öncelikle sizleri tanımak isterim.
Merhaba, Pınar benim ismim. yedi sekiz senedir mutfak koordinatörlüğü yapıyorum. Önceden İspanya'da çalışıyordum. Şimdi, şimdi Engin Bey'le beraber başladık. Alaçatı'dayım bu sene. Artık önümüzdeki her sene. Öyle birlikte eğlence sektöründe şimdi gastronomik bir yer haline getirmeye çalışıyoruz burayı. Alaçatı'da güzel yemek, güzel beach, güzel deniz. Güzel olacak her şey diye <laughs> düşünüyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Engin Bey, sizleri de tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Engin Yaşar. Ee, İstanbul doğumluyum. Ee, on beş yıldır bu sektördeyim. Aslında fizikçiyim, fizik mezunuyum. Ama tabii işletme master'ım falan var Bahçeşehir üzerinde. Keyifle yaptığım bir iş.
Peki Pınar Hanım, buradaki tam olarak faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Sabor Gastro şu an yüz yirmi kişi kapasiteli bir restoran. Ee, all day, bütün gün alakart servis veriyoruz. Mükemmel bir beach'in içindeyiz zaten, Oca Alaçatı'nın. Burada fine dining bir restoran olmaya çalışıyoruz. İnsanlara akşam güzel servis vereceğiz, güzel yemek, güzel müzik, kaliteli bir şey yapmaya çalışıyoruz. Artık yemek çok önemli çünkü günümüzde.
Kesinlikle katılıyorum sizlere. Peki Engin Bey, eğlence alanında ne gibi farklılıklarınızı ortaya koyuyorsunuz?
Ya bizim en önemli farklılığımız gerçekten eğlenceye önem veriyoruz. Yani eğlenceyi eğlenceli yapmaya çalışıyoruz. Ekip olarak da, çalışanlarımızla, müziğimizle. En önemli yanımız da happy hour'larımız. Bizim şimdiden başlayan, daha Mayıs'ın başındayız, happy hour'larımızı başlattık. Gündüz eğlencesine önem veriyoruz.
Ne tür etkinlikler yapılıyor burada?
Yurt dışından gelen D J'lerimiz var. Lokal D J'lerimiz var. Bunlarla beraber de dediğim gibi Pınar Hanım'ın mutfağımız çok lezzetli ve çok önemli. Gelen insanların keyif almadan gitmesine asla izin vermiyoruz.
Peki Pınar Hanım, bu menünün içeriği nelerdir? Var mıdır bir spesiyeliniz?
Biz lokal ürünler üzerine çalışıyoruz. İzmir'de, Çeşme'de ne çıkıyorsa, dağdan ne çıkıyorsa, balık ne çıkıyorsa onu vermeye çalışıyoruz. Türk mutfağını biraz daha dünya mutfağı haline getirdik, coverladık. Öyle bir servis vermeyi düşünüyoruz bu sene.
Peki Engin Bey, işinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
En önemlisi ekip çalışanlar. Ekip çalışanlarımız çok önemli. Biz onlarla beraber mutlaka entegre oluyoruz. Bu da enerjiyi yükseltmeyi sağlıyor. İnanmadığımız, anlamadığımız, kavramadığımız kimseyle beraber çalışmıyoruz ki bu enerjimiz bütün herkese aktarılsın.
Burası çok büyük bir alan aslında ve çok fazla da çalışanınız var. Yani aslında bir çatı altında buluşan birçok arkadaş var burada. Kaç kişilik bir kadromuz var bizim?
yüz altmış kişilik bir kadromuz var. Bu alanda bazen tabii o yüz seksen yüz doksana da çıkıyor. Ama arka, uzun yıllardır bu işi yaptığımız için kimle nasıl çalıştığımızı biliyoruz yani.
Artık herkesi tanıyorsunuz hemen hemen zaten.
Herkesi tanıyoruz.
Herkes sezonda burada.
Onlar da bizi tanıyorlar. Aynen, onlar da bizi tanıyorlar.
Peki Pınar Hanım, mutfak alanında çok iddialısınız.
Evet.
Şeflerimizi tanımak isteriz.
Şimdi çalıştığım yerlerde çok ünlü şeflerle çalıştım. Michelin yıldızlı şefler bunlar. İkili ilişkiyle güzel ilişkiler kurduk, bağ kurduk. O yüzden de şimdi bize destek vermeye, birlikte güzel iş çıkartmak için buraya gelecekler bu yaz. Bütün eventlerimize bekleriz herkesi.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir Engin Bey? Neden tercih edilmelisiniz?
Ya bizim en önemli farkımız güven. Bizim müşterilerimiz bizim artık arkadaşlarımız. Bizim müşterilerimiz artık bizim sevdiklerimiz. Güven, e, özellikle Akdeniz insanı için çok önemli. Biz de bunu sağlıyoruz. Geldiğinde asla sorun yaşamayacağını bilir.
Güven önemli olduğu kadar güvenlik de çok önemli Engin Bey bu tür alanlarda. Siz buradaki güvenliği nasıl sağlıyorsunuz?
Ya bizim aslında çok güvenliğe ihtiyacımız olmuyor. Zaten, e, içeri alırken, mekanımızı alırken yabancıları olduğunca almamaya çalışıyoruz. Tanımadıklarımızı almamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi, e, alanımız çok büyük olmakla beraber aslında o kadar da değil. Yani bizim dört yüz beş yüz kişilik bir yerimiz var. Zaten tanıdık insanlar, çevremiz eş dost geliyor. O yüzden de güvenliğe çok da ihtiyacımız olmuyor.
Ama siz tabii ki de her türlü güvenlik önlemini burada ister istemez alıyorsunuzdur.
E, maksimum güvenlik önlemimiz var tabii ki. Yani insanların girişinden çıkışına kadar, eee, rahat etmelerini, sorun yaşamamalarını sağlayacak bir ekibimiz, kadromuz da var.
Peki Pınar Hanım, izleyicilerimize bir mesajınız var mıdır?
Yani yazın bizdeler diye düşünüyorum inşallah. <chuckles>
Alanı birazdan gördüklerinde zaten kesinlikle bunu talep edeceklerdir.
Evet. Evet.
O zaman herkesi buraya bizler de bekliyoruz.
Bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.